Evet, bugün 84.
Fatih, herkes başı takımı senin bak.
Custom mücadelesinde duo turnuvadayız. Eş olarak herkes skinlerini giydi ve oyunların Fatih'ini şu anda tekmeliyorlar efendim. Böyle bir sevgiseli görülmedi bu arada. John Wick olarak tamam arkadaşlar. Herkese imza vereceğim. Sakin olun. Sakin olun, biliyorum ben bu işin piriyim. Eyvallah, tam sıkıntı yok. Yavaş oğlum, üstüme çıktın lan. Oğlum burası çok kötü oldu şu an. 100 kişi beni tarıyor. Evet, bugün Zülfikar da burada. Sağ olsun Berlin'den bizim için laptopuyla katılıyor.
Merhabalar.
Güzel bir gün, harika bir gün Zülfikar. Bayağıdır gelmedin custom maçlarımıza. Şereflendirdim bu videoyu.
Evet cidden.
Evet, herkes otobüse bir selam yollasın. Şöyle isimleri çıksın bakalım. Duo turnuva çok farklı bir turnuva arkadaşlar. Fortnite Battle Royale'deyiz. Bakalım kim kazanacak bugün. Büyük ihtimalle zaten biz arkadaşlar bir Ghost'a gideceğiz ki zaten gitmeliyiz. Arkadaşları, çocukları izleyeceğiz. Kick canlı yayınındayız. Bugün 17. düzenli yayınımızda devam ediyoruz. Bu ortamı siz de sağlamak istiyorsanız Kick yayınımıza her akşam geliyorsunuz. Reklamsız izleme keyfisini yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi güzel bir ortam. Buraya atladığımızı görenler geliyor. Sıkıntı yok. Şuraya doğru kayalım Zülfikar biz o yüzden. Şöyle bir fake atalım. Evet, bugün Yusuf Ayberk de arkadaşlar custom mücadelemize katıldı. Geçen günlerde güzel maçlar sergiledik ama bu duo olması Fortnite açısından daha güzel. Bakın bence Fortnite ikili oynandığı zaman daha çok sarıyor. Ha, biliyorsunuz çünkü duo her oyunda böyle bence. Rust'ta böyle, CS'de böyle. Niye abicim? Çünkü direkt yanındaki adamla münasebet içerisindesin ve daha hızlı. Ne yapıyorsun?
Aa, bunlar bana sıkıyor.
Abicim sen niye bunlara girdin?
Ben sandığı açtım. Sandıktaki saldılar.
Allah'tan eğimi çok iyi bir adamım da seni koruyorum. Evet, onu da vurdum.
Allah razı olsun.
Vur kardeşim onu. Birazdan zaten bizi öldürecekler. Bakalım bizi kim öldürecek arkadaşlar. Şimdi birazdan göreceğiz onu. Oyun Fatih'i şu anda John Wick kostümüyle Bounty Hunter.
Aa, Fatih sana şey
İlk gelen bakalım kim olacak. Evet artık bu...
Gel, şey de var burada.
Ne oldu hocam? Ne varmış orada? Geldim. Main. Pompalı bıraktım. Gel kanka, direkt şuradaki takıma basalım.
Bunlar.
Direkt şuradaki takıma basalım. Artık bu chapter'a güle güle diyoruz. Bu map'te son 8-9 günümüz kaldı. Artık bu map'e güle güle diyeceğiz arkadaşlar. Güle güle diyeceğiz. Şimdi birinci kim olacak? Bakalım video çıkıyor ve oyun Fatih'ini kim vuracak? O da çıkacak. Evet, aim shot'ı takipçilerimize gösterelim şöyle. Evet, çok güzel bir vuruş geldi oradan. Son vuruşumuzu attık. Gel Emir gel.
Ben asist aldım.
Gel Emir gel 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 gel.
Arkamızdalar Fatih abi, bizi kovalıyorlar.
Kovalasınlar. Bakalım bizi kim vuracak şu an yayında. Hep birlikte göreceğiz. Şuradan deşimizi atalım ve buradaki fight'a doğru bir gidelim.
Adam karşımda.
Build'im yok. Bas ona.
Havada. Havada headshot'ımızı attık. Hadi görüşürüz kardeşim. Nerede diğer adam?
Kankisi de buradaydı. Pembe kıyafetli.
Geldi.
Geldi.
İnsin o. İnecek o, inecek, inecek. Bir sürü adam geldi buraya biz burada olduğumuz için. Vur onu. Tuvalet kağıdı giymiş.
Pingim var ki.
Tamam.
Beyaz diyordu. Pingim olduğu için kaçtı.
Aşırı ping var. Ben bu tarafa doğru gidiyorum hocam, gel. Zaten şu an bütün aksiyon en sonda olacak. Endgame'de. Endgame'i bekliyoruz. Evet, adam burada. Ben direkt ölmeye gidiyorum. Bilerek rush yiyeceğim.
Dur geleyim de bari belki vururuz.
Evet, build'im yoktu. En azından ölelim. Daha iyi oldu. Kim vurdu bizi? Vur oğlum. Tamam. Kim vurmuş? Dodo. Dodolar bizi vurdu. Zülfikar hala hayatta. Zülfikar kardeşim de büyük ihtimalle şimdi düşecek. Ghost'a sebebiyet verdik. Olsun, null'dayız. Evet, şimdi artık mücadelemiz başlıyor arkadaşlar. Dodo takımına. Buradan başarılar diliyorum. Oyun Fatih'i gelip vurdu Bounty'yi. Ve John Wick serisi artık bitti. John Wick öldü. Evet, Anonim 325. Şimdi artık bu haritaya güle güle diyeceğiz. Ve yakın zamanda Chapter 2 bizim karşımızda olacak. Doğu mücadeleler çok fazlasıyla sarıyor. Bakalım Theodore Kills Fortnite'ı vurdu. Artık bütün custom'a girenleri tanıyoruz arkadaşlar. Bütün custom'a girenleri tanıyoruz çünkü hiçbir yayınımızı kaçırmıyor. John Wick amca ile izliyoruz Gustavo'yu. Eski bir oyuncu belli bizim gibi. Evet. Şimdi bakalım Sene BCK, evet yanında bir araba geldi. Araba önemli arkadaşlar. Yani araba önemli. Niye? Hem kaçış için hem adam vurduktan sonra kaçış için çok çok önemli. Bundan önceki metayı zaten beğenmiyorduk biliyorsunuz ki. Çok fazlasıyla RDM dönüyordu arkadaşlar. VDM atanlar. Ben VDM atıp adamları öldürüyordum vallahi. Çok sarıyordu. Evet, 12.34'ü izliyoruz. Şu anda artık her yerde adam göreceğiz büyük ihtimalle. Doğu mücadeleler biraz daha hızlı bitiyor arkadaşlar, fazlasıyla çünkü adam var. Bakalım ne olacak. Yusuf abi beni öldürdü ya. Türk bayrağıyla geziyordum. Murat demiş. Yusuf'un gazabına uğramış. Enis Seçkiner her zaman burada. Evet, oradan bir VDM geldi. Aynı benim taktikle. Orada küçük de olsa bir fall damage geldi. Enis Seçkiner bakalım vurabilecek mi? Kendini kapatamadı ama arkayı unuttu. Karşı rakip Vlix Enis Seçkiner'in ekibini yok etmeye başardı ve Theodor'la birlikte Vilks girmişler. Şu anda item build'ine baktığımız zaman cidden iyi. Hem mor scar'ı var hem de şu anda son metadaki, bu arada harika da bir pompalı aldı. Doğu arkadaşına salacak büyük ihtimalle o pompalıyı.
Geçelim bakalım bir diğerine. ST10 Ömer. Evet, bekliyor. Yayını selamlıyor. Support item almış. Zıplatan bomba. Şu an güzel bir build bu arada. Hakikaten fena değil. Bu arkadaşlar şu an birinciliğe oynamak için safe bir oynayış sergiliyor arkadaşlar. Evet, oyunun ilk dakikalarında aslında bir ekibi öldürüp Fortnite için söylüyorum. Hem build hem item konusunda hızlı öne geçmek adına. Yani end game için oynamak gerekiyor Fortnite'ı. Özellikle Ranked, Unreal Elo'da paralı turnuvalarda biliyorsunuz herkes rotasyon yapıyor. Ve bu rotasyonu da biz aslında harita üstünden gösteriyoruz. Şimdi bizim oyuncularımız da şu an aslında doğru olanı yapıyor. Doxy mesela şu anda geçidin orada büyük ihtimalle duosu kötü düşmüş. Hemen ölmüş çünkü. Mesela bunlar duo, çok belli. Anonim oyuncular. Arabayla geziyor. Baba Fingo Battal Gazi'yi öldürdü. Unbeaten Yeşil Mercimeği öldürdü. Evet, devam. Aleykümselam Berkeciğim, hoş geldin. Hoş geldin. Froso arkadaşını kaldırıyor. Zor bu arada. 66 kişilik bir turnuvada adam kaldırmak cidden zor. Ama kill puan vermediği için bizim turnuvamızda şu an herkes kendini kutuluyor. Ve son yerde çok büyük ihtimalle büyük bir box fight izleyeceğiz. Ve bu box fight'ları ciddi anlamda son yerde, tekrar söylüyorum, tecrübe konuşuyor. Support itemları çok önem arz edecek arkadaşlar. O yüzden son yerde support item olan kazanacaktır. Ve şu andaki turnuva metasına baktığımız zaman Bora'nın yaptığı gibi her turnuvada şu anki metada biliyorsunuz haritanın 4 bölgesinde workbench'ler çıkıyor. Gizli yerler ve şu an orayı kutulayarak onun dakikasını bekliyor. Mantıklı. Çünkü legendary itemların çıkacağı bir bölge burası. Null'u izliyoruz. Dodo ile birlikte bir mücadele izleyeceğiz ama Null orada bir bekledi. Niye bekledi bilmiyorum. Evet, Scar kullanma taraftarı değilim. Tekrar söyleyeyim. Belki sıfır inşaada Scar kullanabilir ama silahların bütün arkadaşlar recoil'ini, ergonomikliğini bozdular. Evet, buradan bir patlatma geldi. 325 numaralı oyuncu, harika bir crack geldi. Karşı rakip kaçmaya çalışıyor ama kaçamadı. Efe Rıza şu anda öldü. 317 numaralı oyuncu ve 325 ile birlikte şu an çıkışını sergileyecek. Evet, bu arkadaşlardan birazcık proluk aldım. Göreceğiz bakalım. Endgame'de hiçbir şey belli olmaz bu arada. İstediğiniz kadar son geceler Gamer Yusuf'u vurdu. Favori oyuncumdu. Kesin Iron Man giyiyordu. Frost'u öldürdü. Son gecelerde bir takımı indirdi. Slice Nitro bölgesinde. Nitro noktasında büyük ihtimalle bir ekip vardır daha düşünüyorum. John Wick amca Gustavo ile birlikte Salim Sinema'da ne yapmış abi? Bak şu an jetpack kalktı. Jetpack kalktığı için Iron Man eldivenin hype'ı düştü arkadaşlar. Normalde Fortnite'ın meta silahları nedir? Uçmalı kaçmalı itemlerdir. Jetpack'in gidişiyle de artık eldivenin bir hype'ının kaldığını düşünmüyorum. Çünkü sen adamla vurana kadar sabit durmak zorunda. Sabit duruyorsun. Adam seni zaten avukla öldürüyor.
Evet bakalım. Nitro'da bir şey çıkacak gibi. Son geceler nedir senden çektiğim diyor. Evet şu an son gecelere sohbette sallıyorlar.
Şu an Yusuf'la Ayberk'i izliyorum şu anda da. Fightlıyorlar.
Fightlıyorlar mı? Güzel, ben de hızlı hızlı geçiyorum. Evet gene anonim oyuncular geldi. 12.34'e şu an bir drive ile karşı karşıyayız. Sayın seyirciler, arka tarafta tekerleğini oynuyor. Kaçacak yeri yok artık. Belki şuradaki arabayı alabilir diyecektim ama kolay bir kill gelecek, oradan indi ve süpürgesini attı ama karşısında bir box fight'ı var. High ground'lı bir fight izleyebiliriz. Evet G'sini aldı. Tekrardan oradan çıkış yapmayı başardı. Takip edecekler mi diye bekliyorum. Etmedi. Hak Uygar'a geçiyorum. Fight'lar yavaş yavaş başladı. Midas kostümüyle birlikte bekliyor. Hızlı hızlı geçelim box'tan. Box Like Fish'e tekrar geldik. Şu anda tamamıyla alan dışında oynuyor. Box Like adamı takipte, alan dışı oynuyor ve loot'u çok kötü bu arada. Kesper ödevlerim fazlaydı, geç kaldım abi diyor. Eyvallah kardeşim, sıkıntı yok. Ödevini yap, boş ver. Oradan bir darlama geliyor. Neyine güveniyor hiç bilmiyorum. Yani item build'i çok kötü. Adamı sadece darladı ve çıkıyor şu an. Hani amacı ne onu anlamadım. Çıkışını yaptı. Ambit Simple'a döndük şu an. Bekliyorlar. Evet ikisi de tuvalet kağıdı kostümünü giymiş bekliyorlar abi. Beklemek mantıklı şu an. Kill'in puan vermesi de aslında önemli olurdu. Fakat bunun sıralamasını biz yapamayız. Keşke öyle bir yapay zeka olsa. Şu an araba fight'ı izliyoruz ama G'nin canı çok az. Evet G'den indiler. Ace Taken inmedi. İnmiyor. Önde bir araba daha var. Şu anda bütün sunucu arabayla fightlama derdinde arkadaşlar. Beratcan'a tekrardan geri dönüyoruz. Evet Beratcan güzel bir Kobra Yayi John C ile birlikte arkadaşıyla bekliyor. Beratcan sadece tekli almış, avuk almış ve pompalısı yok. Evet selam veriyorlar şu an. 351 numaralı oyuncuyla oyun Fatih'ine. Evet. Mehmet Fenerbahçe. Tek kişi solo girmiş. Şimdi izleyelim bakalım nasıl itemi var. Evet daha deminki arkadaşlar bunlar. Anka kuşu. Şimdi hızlı hızlı geçelim ki Mayro tekrar katılmış bu adam. Masum Baron'u öldürdü. Geçen Custom'ın birincilerindendi Mayro. Luno 7 de aynı şekilde Luno 7 Hak Uygar'ı vurdu. Şu anda Nixon bekliyor. Son oyuncu birazcık işi zor tabii ki de. Hani belli olmaz. Son yerde pusa pusa gelen kişi belki fall damage'e bir kişi öldürebilir. Çok kötü bir loot bu arada. Emir'in loot'u bayağı kötü. Beratcanlara tekrar geri döndük. Evet kutularından çıkmışlar şu an. <laughs> Kutularından çıkmışlar.
Brasko'yu izliyoruz. 333. Brasko takım arkadaşıyla birlikte Enes Baboş'la girmişler. Aynı kostümü giymişler. Evet, lootları fena değil. Testereyi de kullanan çok fazla. Son yerde. Biraz başa bela olabiliyor. Evet, tekrardan aynı kostüm daşları görüyoruz burada. Hakbum TR 26'yı izliyoruz. Leman'la birlikte Gazap'tan çıktılar. Evet, çok büyük ihtimalle tecrübelerime dayanaraktan son bölge Raft'ın şu deniz bölgesi olacak gibi. Yani güney bölgesi şurası olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakacağız. Gazap geçidinden madalyonu aldılar ve geliyorlar bu arada bir ekip. Myro bir kill daha aldı Luno ile birlikte. Büyük ihtimalle bunlar duo düştüyse çok favori bir aday olabilir. Evet, Helium gene John City ile. Karşımıza evet bir fight izleyeceğiz şu anda. Helium low ground'da kaldı. Evet, build üstünlüğünü alma amacında adamın arkaladığını gördü. Poytaz'ı bıraktı bu arada Helium. Biraz ağır oynuyor. Şimdi Fortnite'daki arkadaşlar ana dinamik budur. Ağır oynuyorsan karşıdaki rakip kıvrak bir oyuncuysa zaten 5-0 geridesin. Çünkü ölmek de istemiyorlar. Evet, orada Poytaz fightlıyor ve Helium hala takım arkadaşına yardım etmiyor. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Şu an geldin. Çok geç çıktın aslında. Burayı alırdınız. Bak kilini de çıkarttın. Helium Ace Taken'ı vurdu. Poytaz'ı alabilecek mi bilmiyorum. Evet, Poytaz'ı kutulayabilirdi aslında. Helium çok egoist bir oyuncu görüyorum şu anda karşımda. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Yapma ihtimali vardı ve Vlix şu anda Helium'u aldı. Evet, Helium'u chat'e bekliyoruz şu an. ST Ömer bekliyor. Doxy. Bak ooo, direkt bunlar Work'e giriş yapmışlar. İçeride birisi mi var bilmiyorum ama item muhitleri hiç fena değil. Doxy evet çıkmayı başarıyor. Kendilerini kapatmışlar bu arada. Workbench'ten çıkan bir 3-0 daha önde başlıyor. Evet, Helium diyor abi çok kötü pingim vardı diyor. Olabilir aynen. Bu arada bazı kreatiflerimizde olabiliyor ping. Dikkatli olmakta fayda var. Buradan bir darlama geliyor. Hüseyin'le buraya fazlasıyla bir darlama gerçekleşti. Bu arada fall damage'e patlayabilirler. Rift'e girmeleri gerekiyor. Patladılar. Ama zırhı çok fazla gitmedi. Yer yere gitti. Ganimet Gölü'nde bir fight izleyecek miyiz? Evet, herkes birincilik istiyor. 6 canı kaldı Bora'nın. Bir damage ölecek. Geliyor mu? Evet, Bora'nın yerinde olmak hiç istemezdim doğrusu sayın seyirciler. Şu anda hiç yerinde olmak istemezdim. Bir deşi var. HQ 11 var aslında. Her yeri kapatabilirdi. Kapatmadı. Medkitini basıyor. Karşı rakip ganimetten sıktığı için büyük ihtimalle atlamayacaktır buraya. Normalde beyazdı. Geldiği zaman vurabilirdi oyuncuyu.
Evet. Deniz bölgesi ve Ölüler Diyarı'na şu anda daraldı. Çok farklı bir dash fight'ı izleyebiliriz. Neden? Çünkü Ölüler Diyarı'nda biliyorsunuz dash yeteneği var. Mephisto'nun bölgesi orası. Şeytanın bölgesi. Event'in de oradan çıkacağını düşünüyorum. Bu arada bilginiz olsun. Sayaç da menüye gelecek arkadaşlar. Evet, şu an bir sakinlik hakim. Birazdan büyük box fight'ları izleyeceğiz. John Wick amca arkadaşını kaldıramayacak büyük ihtimalle. Arkadaşı olmayanlar seri üzgün şu an. Evet, BJK artık solumda bir adam görüyorum bu arada. Solda bir adam görüyorum. Evet, yavaştan geliyor. Trambolini atamadı. Attı. Trambolini attı ama trambolini atmak da aslında çare değil. Çünkü havada bir 2-3 crack yiyebilir. Ama karşı rakip vuramadı tabii. OG Sushi bu arada Bora'yı öldürmeyi başarmış. 12.34'ü izliyoruz. Güzel bir araba almışlar. Devam ediyorlar abi yollarına. Hiçbir şeyden habersiz. Evet, Work'te adam olabilir bu arada arkadaşlar. Bu arada Work'te adam olabilir. İçeri girecekler mi? Merak ediyorum. Evet, vurdu bu arada. Şansa bir vuruş geldi oradan. Evet, içeriği bir check etti. Arda içeriği check ediyor. Güzel. Pompalısını buldu. SMG'sini buldu ama mermi sıkıntısı yaşıyorlar bu arada. Şimdi bu tarz turnuvalarda arkadaşlar ben olsam eldiven alırım bu arada onun yerinde. Ve Tony Stark silahı da alınabilir. Tony Stark silahı aslında endgame'de çok güzel bir silah. Biliyorsunuz sol tıkla vurduğunuz zaman SMG görevi de görebiliyor box içinde. Aynı zamanda dışarıdaki rakibe de build'den kafa görünümünde çok güzel ES'den tek atabilir. Evet, büyük darlama geliyor High Ground'da. Arda Özdil artık tekerleği de gitti. Çok zor. Arda Özdil hemen dash atması gerekiyor. Büyük ihtimalle ölecekler. Güzel de lootları var. Ben rakip yerinde olsam şu an burayı darlamıştım. Evet, sağdan sağdan çıkmayı başardılar. Slex'in son kanda. Evet, bakalım Shinkazio. Sonunda bir rakip var. Evet, son yer gazap geçidi. İlk defa böyle bir fight izleyeceğiz. Ölüler Diyarı son yer oldu ve son yere girerken 32 kişiyle giriyoruz. Ve ekip sayısı 19. Küçücük yer kaldı ve 19 ekip fight atacak. Allah bana yardım etsin arkadaşlar anlatırken. Berat Can Floxy. Mayro Emir Misa burada. Evet, şu an Custom'ın aslında finali başlıyor. Başlıyor şu an. Shinkazio.
Yavaş yavaş herkes buraya gelmeye başladı. Evet, karşısında bir rakip var. Shinkazio Scar'la bir denedi. Free bir atış denedi orada. Gereksiz bir atış bu arada. Çok gereksiz bir atış. Evet, arkasında direkt build fight'ı izleyeceğiz bu arada. Box. Şu anda evet artık bütün ekipler gelmeye başladı. Zıplatanlar çok fazlasıyla son yerde iş yapacak. Anka kuşuna geri dönelim. Arabasıyla birlikte bir John Wick edasıyla gelmeye başladı buraya da. 351 numaralı oyuncu şu anda Beratcan'la birlikte kendini kutuladı ve yerini bekliyor. Önceden arkadaşlar şu anda yerlerini almaya başladılar. Binalarını dikmeye başladılar. Hakbum TR şu anda Mafisto'nun bölgesine geldi ekibiyle birlikte. Artık yavaş yavaş herkes buraya gelmeye başladı. OG Sushi bir build fight'ı gelir mi? Alttan çok güzel bir demiş geldi. Kaçması alabilirdi bu arada. Adama çok güzel bir crack attı. Şu an herkes kaçarak oynuyor farkındaysanız. Çünkü o topa girmek istemiyorlar ve son yer küçücük yer kaldı. Artık 27 kişi. Hangi kamerayı çevirirsem çevireyim birisi ölecek birazdan. Evet, Theodor Eray'ın duosu ölü galiba. Mı? Ölü değil. Ölü değil. Madalyonun ön taraflarından gidiyor. Evet, taşın arkasında bir rakip mi var diye baktılar. Evet, Theodor adamı gördü ve çok kolay bir kill geliyor oradan. Spitfire. Spitfire gene pusmuş. Ve Spitfire'ı çok kolay bir şekilde avlayabiliyor. Ve son geceleri izliyoruz bu arada. 426 levelli Ayberk'le birlikte son finale girmişler bu arada. Endgame'de hak kazandılar. Evet, şu anda maç başlıyor. Şu anda custom başladı. Şu anda custom başladı. Yusuf Dikeç'te bir şey gelebilir mi? Dash deniyor. Adeta son geceleri bir oynatma amacında. Oradan bir VDM geldi. Vuruş gelir mi? Gelmiyor. Nasıl bir taktik bu anlamadım. Ayberk'i vurdu bu taktikle. Ayberk düştü ama farklı bir yerde Ayberk'i de savundular. Evet, alamadı son geceler. Takım arkadaşını bırakmak zorunda bu arada. Mecburen bırakacak. Buradan bir fall gelir mi son gecelerden? Gelmedi. Büyük ihtimalle artık alana doğru gidecek bu arada Battal Gazi. Son gecelerin bıraktığı adamı bir gördü ama geri çıkıyor. Evet, herkes kendini kutulama derdinde. Myro şu anda high ground kimde diye bakacaktım. Myro seviyor high ground'ları. Son 4 custom maçında genellikle high ground tamamıyla Myro'da ve Myro o yüzden güzel oynuyor ki çok güzel de bir kill geldi. Yukarıdan bir fall damage gelir mi? Gelir mi gelir. Gelir mi gelir ve geldi. Myro Boro'yu indirdi. Mükemmel bir iniş sağladı. Adamı çok iyi indirdi bu arada. Tekrardan build'de bir build'deki adama son vuruş attım. Orayı kaçırdım. Hakbum TR çok güzel vurdu ve Luna 7 ile Myro güzel bir ikili olduğunu düşünüyorum. Geçmiş maçlarına baktığımız zaman da şu anda artık herkes kutulandı. İnanılır gibi değil. 14 takım kaldı şu anda. Bay Ghost izliyoruz. John C kostümüyle birlikte. Şu anda termal dürbünle Scar'a termal dürbün buslamış. Bekliyoruz. Evet, herkes burada. Luno 7 rakibini gördü. Oradan gelen 34'lük bir demiş geldi. Evet, testere kullanmak birazcık riskli. Riskli diyoruz bunu. Endgame'de testere kullanmak çok riskli arkadaşlar. Anka kuşu indiriyor.
Çünkü Fortnite'ın getirdiği yeni itemlarda avantaj ve dezavantajlı getiriyor. Build yıkmalı metalarda da aynı şekilde. Çünkü sen testereyi kullanırsan arkandan seni vururlar. Yukarıdan fall gelir mi? Harry Potter süpürgesiyle geçiyor. Geçti. Geçti. Evet, Bora öldü ve Hüseyin tek başına fightlayacak.
Çek beni.
Slays. Ayberk ne oluyor lan?
Yok bir şey olmadı abi. Çek beni dedim sadece.
Slazy evet 12.34 artık herkes kendini kutuladı arkadaşlar. Herkes kendini kutuladı şu anda. Ambit'i bekliyoruz. Boxed by. Artık yavaş yavaş bütün oyuncular son yere doğru girmeye başladı. Theodor'un canı çok az. Yüzlük bir armor var. Alttaki rakibe gelir mi ama arkadan çok darlama var bu arada. Çok third party'ye giden oyuncu olacak. Allah'ım izlemek istemiyorum. Çok third party'ye dönüyor. Low ground'da kalıp build'siz bakanlar. Baygos gibi kim geldi oradan uçarak? Kim geldi oradan uçarak? Evet. Theodor. Dikkatli olması lazım şu an. Theodor öldü. Theodor maçtan elendi arkadaşlar. Luno 7 çok güzel high ground almış bu arada. Bakıyorum high ground alanlara. Low ground'da kalanlar şu anda tabiri caizse enayi gibi fightlarken yukarıda high ground'da olan oyuncular çok karda. Theodor arkadaşını alabilecek mi? Allah'ım böyle bir sahne ilk defa görüyoruz. Mayro Ambit'i vurdu. Ambit vurmasa Theodor'a son vuruş atacaktı. Theodor'u kurtaran Mayro oldu. Aslında istemezdi Mayro gibi bir oyuncuyu karşısına almayı ama Mayro'yu kurtardı Yusuf Dikeç'le gelimi Boxet. Vurmuyor yok. Hakbum Tera aşağıda, Theodor aşağıda, Low Ground'da. Mayro King şu anda High Ground'da tamamıyla bekliyorlar. Evet, yukarı bir darlama gelir mi diye bekliyorum. Evet, Fortnite biliyorsunuz build metalı bir oyun. Build metal olması birazcık daha iki katı zorlaştırıyor oyunu ama koruma açısından size güven de veriyor arkadaşlar. Bakalım bu güveni kim sağlayacak? Bu güveni sağlayan birinci olacak bugün. Boxet Low Ground'da sıkıştı şu anda, artık kutulaması lazım. Evet, kendini kutulamaya başladı. Şu an 3 kutuyu birden aldı mı alamadı. Kaçma derdinde bu arada, dash'ine güveniyor diye düşünüyorum. Demiştim size. Finalde, endgame'de dash'ler birazcık daha belirleyecek. Evet, son 7 ekiple sona girdik. Hüseyin arkadaşı Bora'yı kaybetti. Devam ediyor. Wilks'i Hakbum TR'yi indirmeyi başardı. Şu anda duo olarak son yere giren fazla takım kalmadı. Solo oyunculara bakalım kim indirecek. Termalle Bay Ghost bir vuruş atacak mı? Evet, son metre artık taş yapması lazım. Herkes birbirini dallıyor. Mayro iniyor. Mayro high ground'dan inmeyi tercih etti. Theodor 84'lük bir damage geldi oradan. Çok güzel bir crack ama 20 canı var. Fall damage ölebilir çünkü 5 vuruyor şu anda. Theodor'un artık oradan çıkması lazım. Çok hızlı çıkması lazım. O delay'dan ölebilir bu arada. Eldivenin bir delay'i var çünkü. Ölmedi Theodor. Oyunu biliyor. Güzel kapattı kendisini. Hüseyin artık orta tarafta Hüseyin. 50'lik damage yedi yukarıdan. Kendisini HQ dorladı. Luno 7 izliyoruz. Luno 7'nin takımı. Mayro bir aşağı çıktı. Kanka geliyorum dedi ama Luno önünü kesti.
Bay Ghost'la mı artık? Evet. Myro riskli hareketler yapmaya başladı bu arada. Çok riskli hareketler yapmaya başladı. Çok oynak oynamaya başladı. Theodor Lovegrand'da ama Theodor Fall'a gidersen cidden üzülürüm. Size demiştim. Son yer dash fight'ı. Artık herkes dash'te. Vlix yukarı çıkmaya çalışıyor. Myro ile Luno Yeni'nin oradaki iktidarını bozmaya çalışıyorlar ama o iktidarı orada verecek gibi değil Luno 7. O iktidarını devam ettiriyor. Turtle'lar mı geliyor oradan? Gelmedi Baygos. Evet, dash. Dash fight'ı. Theodor sola kaldı. Kalmadı. Kalmadı. Wilks yaşıyormuş. Evet, Theodor büyük ihtimalle alana ölecek gibi gözüküyor. Hüseyin tek başına oradan free bir kill çıkartır mıyım derken Myro Baygos'u vurdu. Myro Baygos'u vurdu. Wilks havada düştü. Myro, ne yapıyorsun sen Myro? Myro ismini yaptı hakikaten bu custom mücadelesinde. Mükemmel oynuyor. Myro bir kill daha geliyor. Myro bir kill daha geliyor. Mükemmel bir oyun izledik. Mükemmel bir oyun izledik. Luno 7 ve Myro'yu ayağa kalkıp oyun Fatih'i kaptan olarak alkışlıyorum arkadaşlar. İşte bir oyun böyle oynanır. Arkadaşlar biz bu oyunda ne gördük? Göbeğimi gördünüz, kusura bakmayın ama olsun. Oyun Fatih'in göbeği diye profil resmi yaparsınız. Arkadaşlar cidden yani oyun Fatih'i olarak bakın 7 yıldır bu oyunu oynuyorum. Myro ve Luno 7 tam bir Fortnite oyuncusu gibi oynadı. Tam bir duo. Neden? Buyutlar muyutlar cartlar cutlar atmadı. Adam high ground'ını aldı ve her oyunda Myro kendisine bir stil belirlemiş. Bir Alman ekolü gibi, bir futbol maçı oynar gibi hakikaten high ground'da kalarak alttaki low ground'dakiler birbirini yedi. Halbuki aslında farklı duo takımlar şu an high ground alsaydı daha güzel fight çıkarttı. Ama kimse nedense herkes low ground'da fight diyor. Low ground'da fightlamanın avantajı var mı? Var. Üstteki adam illaki senin üstüne atlayacak son yerde ama support item'ın yoksa bir de çakallık yapıp son end game'in nerede kaldığına bakacaksın. Atıyorum bu maç Ölüler Diyarı'nda değil de orta bölgedeki sıfır noktasındaki Doom'u öldürdüğümüz düz alanda olsaydı low ground daha karlıydı. Ama Ölüler Diyarı gibi karman çorman bir biyomun mekanında fight atmak low ground'da kalmayacaksın kardeşim. High ground alacaksın ve Myro da takımıyla birlikte bunu yapıp birinci oldu. Tebrik ediyorum. Evet, şimdi herkes chat'e şöyle bir kalp bıraksın arkadaşlar. YouTube'da isminiz çıksın chatte. Hadi bakalım. UGC 90'da da bizi destekleyin arkadaşlar. Gençler hadi bir kalp atın bakalım. Bir kalp atın. At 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 at. Hadi büyüttüm böyle isminizi.
Herkes şöyle bir spam yapsın. Zülfikar da. Zülfikar'cığım çok teşekkür ediyorum. Erken öldük.
Sağ olun, sağ olun.
Olsun. Kameramanlığımızı yaptın. Teşekkür ediyorum.
Evet, pek katkım olamadı ama bir dahaki yayın artık.
Mükemmel bir maçtı. Olsun. Artık bir dahaki <laughs> yayınlarda güzel katkını bizlere sunacağız. Evet, her akşam Kick'teyiz YouTube. Bu arada unutmayın, her akşam Kick'teyiz. Mücadelemiz en az 1, 2, yani en az 2 custom yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ve sizleri en büyük olan Yüce Allah'a emanet ediyoruz.